Merhaba, konumuz Türkiye'nin coğrafi bölgeleri. Çok kısaca bakacağız. bin dokuz yüz kırk bir yılında toplanan Türkiye Coğrafya Kongresi'nde ülkemiz yedi ayrı coğrafi bölgeye ve yirmi bir ayrı coğrafi bölüme ayrılmış. Bölgelerimizi yüz ölçümlerine göre sıralarsak en büyük bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. En küçük bölgemiz ise Güneydoğu Anadolu bölgesi ve bu sıralamada D I K E M G kodlamasını kullanabiliriz. Marmara bölgesi dört coğrafi bölüme ayrılmış. Yıldız Dağları bölümü, Ergene bölümü, Çatalca Kocaeli bölümü, Güney Marmara bölümü ve bölgede on bir il merkezi yer alıyor. Ege bölgesine bakalım. İki coğrafi bölüme ayrılmış. Kıyı Ege bölümü ve İç Batı Anadolu bölümü ve sekiz il merkezi Ege bölgesinde bulunmakta. Akdeniz bölgesi Adana bölümü ve Antalya bölümü olarak ayrılıyor ve yine Ege'de olduğu gibi sekiz il merkezi Akdeniz bölgesinde bulunuyor. Karadeniz bölgesi üç coğrafi bölüme ayrılmış. Batı Karadeniz bölümü, Orta Karadeniz bölümü ve Doğu Karadeniz bölümü olmak üzere ve on sekiz il merkezi Karadeniz bölgesinde yer alıyor. İç Anadolu'ya bakalım. Yukarı Sakarya bölümü, Orta Kızılırmak bölümü, Yukarı Kızılırmak bölümü ve Konya bölümü dört coğrafi bölüm ve İç Anadolu bölgesinde on üç il merkezi yer almakta. Doğu Anadolu bölgesi Erzurum-Kars bölümü, Yukarı Fırat bölümü, Yukarı Murat Van bölümü ve Hakkari bölümü olarak ayrılıyor dört coğrafi bölüme ve on dört il merkezi yer almakta ve en küçük bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi Dicle bölümü ve Orta Fırat bölümü diye ayrılıyor ve il merkezi sayısı dokuz. Konumuz burada sona eriyor. Hoşça kalın.